Selamlar güzel dostlar. İki yıl aradan sonra Yaradan cümle canlara sağlık versin. İkisi de bana. Yeniden bir Çatalkaya hatırası yaşadık. Allah herkese güzel günler göstersin. Burada sürekli videolar çekip attım dostlar size. Belki tekrar olacak ama köylere olan özlemi tekrar bir daha dile getirmek istiyorum. Yaylalara veda ettik ve de dağlara, yatağı yorganı aldık, düştük yollara. Gülü çimeni bıraktık kör betonlara. Köyü düşündükçe benim içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş yürek kanıyor. Gülü çimeni bıraktık kör betonlara. Köyü düşündükçe benim içim yanıyor. Yanıyor da güzel dostlar yürek kanıyor. Burada dost bildiğin anam ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Götürdükçe ciğer anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş yürek kanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Götürdükçe ciğer anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş yürek kanıyor. Hasan dayımın damda harman savurmak, Gülsün gülle asmana suda rastlamak, Bakraçta tutan yoğurda parmağı banmak. Aklıma düştükçe benim içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş yürek yanıyor. Burada dost bildin anam ısırgan otu. Elini tuttun mu bil ki elin yanıyor. Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Götürdükçe ciğer anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş yürek kanıyor.
Şeref ekmek bulamazken şerefsiz budu. Götürdükçe ciğer anam içim yanıyor. Yanıyor da güzel kardeş, yürek kanıyor. Selamlar canlar.